Çok güzel oldu arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle işkembe çorbası yapacağım. Şimdi bunu koyacağım. Kaynayacak güzel. İşkembelerim pişti, şimdi terbiyesini yapacağım. Terbiyesi için iki kaşık yoğurt. Bunu bir güzel karıştırayım. İçine bir kaşık un katıyorum. Şimdi terbiyesi için içinden biraz sıcak su koyacağım ben. Şimdi bunu bunun içine koyuyorum. Tereyağını koydum şimdi. Şimdi sarımsaklarını da rendeliyorum ben. Herkes yerken tabağına koysun. Eridi. İçine pul biber katıyorum. Sosu için. Çorbamızın tuzunu da atıyorum. Çok güzel.